Roma'nın Prati semtindeki bir evde yirmi Ağustos'ta yaşanan hırsızlık girişimi İtalyan basınına entelektüel hırsız başlıklarıyla yansıdı. Bir kişinin hırsızlık için girdiği evde ev sahibinin yatak odasında gördüğü bir kitaba takıldığı ve yatağın üzerinde kitabı okumaya başladıktan kısa bir süre sonra durumu fark eden yetmiş bir yaşındaki ev sahibinin ihbarıyla eve gelen güvenlik güçlerince yakalandığı ifade edildi. Meydana gelen olayda hırsız çaldığı eşyaları alıp kaçma yerine terasa çıktığı ve burada aldığı kitabı okumaya başladığı belirtildi. Daha sonra eve gelen ev sahibinin kendisini görüp çığlık atması sebebiyle kaçan hırsız olay yerinden kaçmaya çalıştı ancak etraftaki apartman sakinleri tarafından yakalandı. Hırsızın yakalanmasını sağlayan kitabın Giovanni Nucci'nin geçen yıl yazdığı Homeros'un İlyada destanını konu alan Gli dei Allesei isimli eser olduğu belirtildi. otuz sekiz yaşındaki hırsızın polis karakolunda verdiği ifadesinde hırsızlık yaptığını reddederek şu cümleleri dile getirdi. O binada yaşayan biriyle randevum vardı ve manzaraya bakmak için apartman terasında bekledim. Sonra ayağım kaydı ve alt kattaki verandaya düştüm. Kendimi bir pansiyonda bulduğumu sandım ve o kitabı gördüm. Okumaya başladım ve büyülendim. Çok güzeldi. Ancak hiçbir şey çalmadım. Hırsızın bu ifadesine karşın yakalandığı sırada yanındaki çantasından bazı tasarım ürünü kıyafetlerin çıktığı, bunların da başka bir yerden çaldığı ürünler olduğu, bunun da hırsızlığın ispatı sayıldığı aktarıldı. Hırsız bu eşyaları ihtiyaç sahiplerine vermek için aldığını iddia etti.